Kim zulüm yapar da yanına kalır. Kim zerre kadar hayır işlerse karşılığını görecektir. Ve kim zerre kadar zerre zerre şer işlerse ki ayet fermanı ilahi, Allah'ın kanunu böyle. Bu dünyaya sadece bakmayın. Bu dünyada bekletilir. Bazı suçlar vardır ki bu dünya o suçun cezasına ve mahkemesine dardır. Bazı suçlar vardır ki bu dünya onun yargılanmasına dar gelir. Bu dünyanın alanı dar. Öyle bir mahkemeye ertelenir ki orada hakimin bizzat kendisi şahit. Hakim diyor ben gördüm, ben. Hakimin kendisi şahit. Öyle bir mahkeme vardır ve ayet-i kerimede zalimler için Allahu Teala buyurur ki İbrahim suresinde zalimlerin yaptıklarından Allah'ın habersiz olduğunu zannetme. Allah görüyor. Onların azabı tam hak edeceği kerteye kadar bekletiyor. Çünkü Allah mühlet ve fırsat vermiştir. İmtihan dünyasıdır. Ve yine ayet-i kerimede gözlerin yuvalarından fırlayacağı bir güne onları ertelemektedir Allahu Teala. Öyle bir gün ki o gün Allah'ın öfkesiyle, Allah'ın gazabıyla karşılaşınca zalimlerin gözleri yuvalarından fırlayacaktır. Allah Kur'an'da böyle buyuruyor. Ve Allah'ın gazabından kendini kurtarabilmek için bir kişiye bütün dünyayı içindekilerle verseniz onu fidye olarak vermekten çekinmez. Ve diyor zalim öyle bir azapla karşılaşır, o azap ona gösterilir ki o sırada elinde olsa öz evlatlarını fidye olarak verir. Kendi çocuklarını verir, yeter ki ondan kurtulayım der. Zalimleri böyle bir korkunç azap beklemektedir. Hiç şüpheniz olmasın. Hiç şüpheniz olmasın. Bu bekliyor. Bunun bir zamanı var. Elbette Allah'ın Adl isminin bir tecellisi vardır. Allahu Teala'nın o azametine, büyüklüğüne yakışmaz ki ben her şeyi Allah'a anlatayım diyeceğim diyen çocuğu duymamış olsun. Mümkün müdür bu?